Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Meto ben. Bu bölüm sizlerle Samsung Galaxy Buds Live'ı inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, öncelikle bir kutunun dışına bakalım. Kutunun dışında sadece kulaklıklarımızın resmi var. Yan tarafta Samsung Galaxy Buds Live yazıyor ve arka kısmında arkadaşlar ergonomik kulaklıklar olduğunu yazıyor ve pilimizin ne kadar dayandığı, kulaklıklarımızda üç tane mikrofon varmış ve Galaxy Buds Live arkadaşlar ilk aktif gürültü engelleyici kulaklıklar olmuş oluyor. Ve en son olarak A G G ile çalışılmış. Sizleri çok bekletmek istemiyorum. Hemen kutumuzu bir açalım. Her zamanki olduğu gibi hızlı kullanım kılavuzu ve garanti belgesi. Kutumuzdan arkadaşlar şarj kablomuz çıkıyor. Bir ucu U S B Type-C, diğer ucu ise U S B olmuş oluyor. Ve kutumuzun içinde arkadaşlar çok küçük kulak uçlarımız var. Kulaklığımızın kutusu parlak renk, altında yazılar var. Kulaklık kutumuz U S B Type-C ile dolmuş oluyor. Evet, hemen bir kutumuzu açalım. İlk gördüğümüz arkadaşlar kulaklıklarımız çok parlak. Burada bir L E D göstergesi var. Aynı şekilde kutumuzun da L E D göstergesi var. Kutunun kapağı kolay kapanmıyor. Kutudan hemen bir kulaklıklarımızı çıkaralım. İlk olarak arkadaşlar kulaklıklar elimizde bayağı bir hafif duruyor. Kulaklıklar üç renk olarak geliyor arkadaşlar. Biri bronz, diğeri beyaz ve elimde tutmuş olduğum siyah olmuş oluyor. Bunların tasarımı acayip bir şey. Yani ilk çıktığında dedim ki böyle bir şey olur mu? Ve daha sonra sizlerle kulağımda nasıl duracağını paylaşacağım. Böyle yapılmanın özel nedeni arkadaşlar kulağımızda ergonomik durması. En azından Samsung öyle diyor. Kulağımıza giren kulaklık uçlarından bahsedelim ve bakalım kulaklık uçları kolay çıkıyor mu? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kulak uçları bayağı bir kolay alınıyor ve tekrardan geri takılıyor. Bu kulak ucuyla öbür kulak ucunu yan yana tutalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kulaklığın üzerindeki ve kutudan çıkan diğer kulak ucu oluyor. Hemen kutudan çıkan kulak ucunu bir takalım. İkisini de yan yana tutarsak gördüğünüz gibi kulak şekline göre ya bu kulak ucunu veya öbür kulak ucunu kullanacaksınız. Bu arada kulaklıklar I P X iki sertifikasına sahip. Bu sertifika Buds Live'ın tere ve su sıçramalarına karşı dayanıklı yapıda tasarlanmış arkadaşlar. Spor yaparken kullanabilirsiniz. Aşırı yağmur yağdı mı kulaklıklar için ne kadar sağlıklı olduğunu şu anda size söyleyemem arkadaşlar.
Diğer özelliklerine bakarsak kulaklıklarda arkadaşlar on iki milimetrelik hoparlör var. Daha evvelden dediğimiz gibi ilk aktif gürültü engelleme kulaklıkları bunlardı arkadaşlar. Ve Galaxy Buds Live aktif gürültü engelleme özelliğini arka plan sesini düşük frekans bantlarda yüzde doksan yediye kadar engellediğini belirtiyor. Arkadaşlar ve önemli bir nokta, net ve anlaşılır kelimeleri sağlayan kulaklıklar olmuş oluyor. üç adet dahili mikrofon ve ses algılama ünitesi kablosuz AirBud kulaklıklarda en iyi çağrı kalitesini sunar. Yani en azından öyle söyleniyor. Ses algılama ünitesi çenenizin hareketlerinizi algılar ve çeneniz hareket ettikçe bu verileri gürültülü ortamlarda bile en iyi ses kalitesi sunmak için ses sinyallerini çeviriyor. Ve bunu da diyebilirim ki arkadaşlar, aktif gürültü önleme özelliğiyle pil ömrü altı saate kadar aralıksız müzik dinleyebiliyoruz ve şarj kutusu ile yirmi bir saate kadar pil ömrü dayanıyor. Kulaklıklarınız pili bittiyse beş dakika şarj ederekten yine yaklaşık bir saat müziğinizi kesintisiz olarak dinleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, önce bir ayarlamalar yapalım, sonra bir uygulamaya göz atalım. Evet arkadaşlar, ilk olarak ipuçları ve kullanım kılavuzuna göz atıyoruz. Kulaklığımız nasıl takılır diye anlatılıyor buradan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir animasyonlu video yapılmış ve bunu takip ederekten kulaklıkları kulağımıza geçirebiliriz. Sıradaki dokunma kontrolleri, burada dokunma kontrolleri anlatılıyor. Onları buradan geri bulabiliyoruz. Hemen sıradaki, eğer ki telefonun Quick panelinde Wireless Power Share'ı görürseniz, yani şuradaki işaret olmuş oluyor arkadaşlar. Bunu gördüğünüz an telefonunuzla kulaklığınızın kutusunu doldurabiliyorsunuz. Veya kablosuz şarj üniteniz varsa bunu da doldurabiliyorsunuz. Evet, kutumuzu açtığımız an bağlantı kuruluyor ve bağlantı kuruldu. Kulaklıklarımızın yüzdesini ve kutumuzun yüzdesini de görmüş olabiliyoruz. Ve arkadaşlar uygulamaya devam ettik mi aktif gürültü önleme yazıyor. Buradan açıp ve kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, sıradaki Equalizer. Equalizer'da birkaç tane önceden ayarlanmış modlar var. Normal, bas güçlendirici, yumuşak, tiz güçlendirici, net ve dinamik. Buradan tıkladık mı gördüğünüz gibi bizim modumuz değişiyor ve bunu daha sonradan müziğimizi dinleyerekten test edeceğiz. Dokunma kontrollerine baktık mı arkadaşlar? Bir kere dokunduk mu parçayı oynat veya duraklat yazıyor. Çift dokunduk mu sonraki parçayı oynatıyor ya da aramayı yanıtla veya sonlandır. Üç kez dokunduk mu önceki parçayı oynatıyor. Dokunup basılı tutmayı arkadaşlar kendi isteğimize göre ayarlayabiliyoruz. Hemen bir göz atalım. Sol tarafı basılı tuttuk mu aktif gürültü önlemeyi veya Bixby'yi açıyoruz.
Sesi azaltabiliyoruz ya da Spotify'ı açabiliyoruz. Tabii ki Bixby kullanılmadığı için dilerdim ki Google Asistan'dan değiştirebileceğimizi. Evet, devam bakalım. Sağ kulaklık içinde istediğimiz ayarı yapabiliyoruz. Buradan dokunmaları engelle diye bir tane ayar var. Bu ayar arkadaşlar, eğer ki spor yaptınız mı veya terinizi sildiniz mi yanlışlıkla kulaklıklarınıza dokunmamanız için çok iyi bir ayar. Son olarak arkadaşlar burada nasıl dokunacağınızı öğrenin. Buradan animasyonlu video nasıl dokunacağımızı gösteriyor. Diğer ayara baktık mı arkadaşlar, bildirimleri sesli oku. Bildirimleri sesli oku arkadaşlar açıksa alarmınızın özeti, cevapsız aramalar, mesajınızın ve programınızın da sesli okunuyor. Bunlar Samsung tarafından ayarlanmış olanlar. Eğer ki isterseniz burada tüm uygulamaları seçip hangi uygulamaları sesli okunsun diye kendiniz seçebiliyorsunuz. Gelişmiş ayarlara baktık mı? Gelişmiş ayarlarda Bixby Voice uyandırması, bunu dilerseniz kendiniz açabilirsiniz ama kullanılmadığı için çok açanların olmadığını düşünüyorum. Sorunsuz kulaklık bağlantısı, eğer ki daha evvelden eşleştirilmiş bir cihazınız varsa sorunsuz olarak kulaklıklarınız cihaza bağlanacak. Sıradaki arkadaşlar duyma desteği. Duyma desteği arkadaşlar, varsayalım sağ kulağınız biraz daha az işitiyorsa bunu biraz sağ tarafa kaydıraraktan sağ kulaklığınızı güçlendiriyorsunuz. Devam edelim. Labs'a tıkladık mı arkadaşlar? Burada oyun modu var. Eğer ki oyun oynarsanız bunu aktifleştirdikten sonra oynadığınız oyundaki seslerin gecikmesi minimume indiriliyor. Diğer ayarsa arkadaşlar ortam sesi ile rahatlayın. Bunu aktifleştirirseniz arkadaşlar aktif gürültü önlemeyi kullanmadığınız zaman kulağınızda hissettiğiniz tıkanıklığı veya basınç hissini önleyebiliyor. Diğer ayarsa genel. Genelden arkadaşlar kulaklıklarınızı sıfırlıyorsunuz ve daha sonra tekrardan ayarlamanız gerekiyor. Kulaklık yazılım güncellemesi. Buradan en son sürümü kontrol edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna daha geldik. Çok kısa ve öz olarak Samsung Galaxy Buds Live'ı size anlatmaya çalıştım. Uygulamasını gözden geçirdik. Ama bu videonun devamı var ve sıradaki video Samsung Galaxy Buds Live uzun kullanım testi olmuş olacak. Eğer abone olmadıysanız abone olmanızı öneririm. Videoyu beğendiyseniz beğendim tuşuna tıklayın ve videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.